Kainat yıkıldı bucağınıza, yıldızlar döküldü ocağınıza. Bombalar yağınca kucağınıza, kapattın perdeni altı yaşında. Ölümün kucağındasın Esma. Ciğerim kadar kurşun var minicik bedeninde. Direnirdin bu acıya belki ama aspirin dahi yok bu hastanelerde. Şimdi koşturuyorum çırpınan bedenini. Acil servisin soğuk koridorlarında. Yalın ayak yürüyorum Esma ateşin korlarında. Odalardaki çığlıklar ürkütmesin sizleri. Yerlerde mazlumların kurumuş kan izleri. Her evde ayrı ateş, gökten misket yağarken insanlık hala suskun şaşırtıyor bizleri. Ve vampirler pusuda dolunayı bekliyor. Anneler feryatlarla döverken dizleri. Önce kasırgalar patlıyor beynimin ortasında, şimşekler çakarak. Sonra kalın bir sis perdesi iniyor penceremden, gözlerimi yakarak. Burada söz biter, zulüm başlar. Ardından dayanılması zor dertler zinciri. Ve sıcak bir şey akıyor sağ yanından, gül kırmızı. Haydi aç gözlerini Esma, bitsin artık bu sızı.
Acılarını sarsam gökkuşağına, hep mutluluk olsa yer gök yedi renk. Kıvılcımlar saçsa bindiğin atın nalı, ya da bir avuç rüya görsem içi rengarenk. Özgürlüğün resmini çizdirsem aynalara, cümle renkler bir olsa ruhunda yapsalar cenk. Sense maviyi çok severdin Esma. Annenin gözlerindeki mavi rutuşları, belgeselde seyrettiğin mavi kanatlı kuşları, bir kez ayağını sokamadığın denizin mavisini. Hep küçük sularda yüzdün, minik hayaller kurdun. Çünkü ekmeği kırarak, zeytini sayarak yerdin. Mahrumdun, mahrumdun ama mutluydun. Ta ki koca şapkalı goriller gelene kadar. Ellerinde ateş kusan demirler vardı. Kaf Dağı'nın ölüm saçan bekçileri gibiydiler. Bir gürültü koptu. Ardından tarifsiz bir acı duydun böğründe. Çıkardın ayaklarını hayalindeki suda. Kıvırcık saçlıydın, esmerdi tenin, tek taş pırlantaydı yanakta benim. Has bahçede güldün, yoktu dikenin. Kırdılar dalından altı yaşında. Sen Bağdatlısın Esma, Halepli, Filistinli, Bosnalısın, milleti İbrahim'sin. Sana hastalık serbest, tedavi olmak yasak. Kurşun yemek serbest, şeker yemek yasak. Horlanmak serbest, sevilmek yasak.
Yasak Esmam, yasak. İçim yanıyor, ciğerim kanıyor. Bu yüzden insanlık bizi çok yakından tanıyor. Biraz sonra kalkacak mahşer treni gardan. Az sonra bineceksin tahta kompartımana. İstemeden gideceksin biliyorum sonsuz mekana. Şimdi ilk durakta Resulü Zişan bekler. Sağ yanında oturur Sıddık-ı Ekber. Gülümsüyorlar Esma, gitmesen olmaz. Kucak açmış çağırırken huzuru makber. Kucak açmış çağırırken huzuru makber.